İnsanda olgunluğun ölçüsü tevazudur, mahviyettir. Hamlığın ölçüsü ise kibirlenmektir kıymetli kardeşlerim. Evet, Allah'a kul olmak isteyen, Allah'ın has kulu olmak isteyenler şunlara dikkat etmek mecburiyetindedir. Midesini haramlardan, dilini yasak olan şeylerden korumaktır Allah'a has kul olmak. Zararlı ve lüzumsuz olan bütün şeylerden uzak durmaktır. Edepli ve terbiyeli ve güzel ahlaklı olmaktır Allah'a has kul olmak. Kibirden, gösterişten, riyadan, resimlerden uzak durmaktır. Allah'ı unutturacak hiçbir işle meşgul olmamaktır. Kendini haramlardan korumaktır Allah'a has kul olmak. Verdiği söze sadık kalmak, emanete riayet etmektir Allah'a has kul olmak. Kimsenin kalbini kırmamak, herkesin gönlünü kazanmaya çalışmaktır Allah'a has kul olmak kıymetli kardeşlerim. Kendini kimseden üstün görmemektir Allah'a has kul olmak. İşte aziz kardeşlerim, Allah'a has bir kul olmanın belli başlı özelliklerini anlatmak.